Edil baba, vidil baba, Kazan Köfte Denizli. Pamukkale horozuyla ünlü Denizli. Haydi sen de gel Kazan Köfte ye Denizli. Çıtır çıtır bir ekmeği buz gibi ayran. İntekali, vitekali, Kazan Köfte Denizli kampüsün orada. Kazan Köfte Denizli'de.
Kazan kazan köfteler, İstanbul kazan ben köfte.
9 numara hazırdır.
Özel bir ürün. Bunu ben yaptım. Türkiye'de bayilikler verdim. Şu an Türkiye'nin her yerine veriyorum. Şimdi Osman Beylerle anlaştık. Birkaç kişi daha isteyen var. Tabii öncelik Osman Bey'de.
Senin ağırlıklı köfte mi?
Tabii bizim sadece köfte ekmek hocam. Biz geçmişten geleceğe bir yolculuk yapıyoruz şu anda.
Köfte ekmek.
Bütün şu an çocuklarımıza köfte yediriyoruz ve Türkiye'de bunu başaran ilk firmayız.
Hayırlı olsun.
Tamam, şu an Türkiye'nin her yerine verdik hocam bayilik. Avrupa'ya da verdik, Almanya'ya, ondan sonra Fransa'ya, İzmir'e verelim.
Köken İzmir kökenli.
İzmir Karşıyaka. Hoş geldiniz. Çok memnun oldum. Tanıştığımıza sevindim. Sağ olun.
Bu da burası da aynı şeyin devamı gibi. Afiyet olsun çocuklar.
Selamünaleyküm gençler, afiyet olsun. Nasıl, iyi mi? Maşallah.
Hayırlı olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi, şükür elhamdülillah. Afiyet olsun.
Bütün milletimize hayırlı olsun. Türkiye'nin her yerinde bayilikler veren bir firma olduk. İzmir'de kurulan bir firmayız. Hayvancıyız. Aynı zamanda şarküteri zincirlerimiz var. Gıda sektöründe de yabancı değiliz. Burger salonlarımız, ciğer kebap salonlarımız var. Bu Kazan Köfte bizim yeni markamız. Çiçeği burnunda markamız. Şu anda Türkiye'nin hemen hemen her yerine bayilik verdik zaten. Nasip olursa Avrupa'da da birçok yere verdik bayilikler.
Her şey çok lezzetli. Çok lezzetli her şey.
Milletimiz ve memleketimiz için hayırlı ve uğurlu eyle ya Rabbi. Burada kendilerine helalinden ele alınmaz bol kazançlar lütfeyle ya Rabbi. Elde edeceği kazançlarla dünyasının ve ahiretinin huzurlu ve mutlu, mamur ve müemmer olmasını lütfeyle ya Rabbi. Bu kardeşimizin alacağını almakta ve ödeyeceğini ödemekte kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Her türlü maddi ve manevi müşkilatlarını hal ve asan eyle ya Rabbi.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Başta şahsım ve temsil ettiğim teşkilatım adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Malumunuz ülkemizde ve şehrimizde yaşadığımız ekonomik sıkıntılara rağmen böylesine güzel bir yatırıma şehrimize kazandırdığı için yatırımcı kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, çok kıymetli misafirlerimiz, bu güzel işletmenin, güzel girişimin açılışında bugün bir araya geldik. Uzun yıllar beraber çalıştığımız Osman kardeşimizin kardeşiyle birlikte bu güzel franchise sistemi üzerinden Denizli'ye güzel lezzetler kazandıran bu işletmenin hayırlı olmasını diliyorum. Tabii birçok kardeşimiz burada çalışma imkanı bulacak. Aslında bu tip girişimler, girişimi yapanların değil sadece, aynı zamanda içinde çalışanların da şirketi. Hep birlikte böyle güzel bir tabana yaygın bir şekilde birçok insanın, birçok kardeşimizin evine ekmek götürdüğü bu güzel işletmenin daim olmasını ben diliyorum. Rabbim bereketlendirsin. Helalinden bol kazanç versin. İnşallah bu şubelerimiz Denizli'nin her tarafına yayılsın. Denizli'mizden güzel markalar çıksın. Bu markalar tüm Türkiye'ye yaygınlaşsın. Hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah Rabbim böyle helalinden bol kazanç nasip etsin. Yiyenlere şifa olsun. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
İşin istihdam tarafı var tabii ki. Ama ben başka bir boyuta çekeceğim. Biraz gribim, onu da söyleyeyim. Tavaslı her yerde liderdir. Burada da başaracaktır. Başarılı olacaktır eminim. Nicelerini açacaklardır. Biz de her zaman yanlarındayız. Tavas Belediyesi olarak, Tavaslılar olarak. Özel olarak buradan alışveriş yapacağız. Özel olarak buraya geleceğiz. Burada yiyeceğiz, burada içeceğiz Denizli'ye geldiğimizde. Bunu belirteyim. Destek olacağız hep beraber ve kalkınacağız inşallah. Umarım şubeleriniz çoğalır ve Tavaslılar insanlarımıza iş imkanı sunmaya devam ederler. Gurur duyuyoruz sizinle. Başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Efendim Tavas'tan kalkıp buraya kadar geldiler sağ olsun. Ben heyecanlıyım, kusura bakmayın. Çünkü şöyle bakınca herkesi göremiyoruz bir anda. Yasin Bey, dilerseniz son sözü size verelim. Markanın oluşturucusu diyelim artık. Buyurun.
Estağfurullah. Öncelikle hepinize teşekkür ederim. Sayın Başkanım başta olmak üzere hepiniz hoş geldiniz teker teker. Biz bu markayı kurarken beraberdik. İzmir'de kuruldu bu marka. Şu anda Türkiye'nin her yerine bayilik verdik ve Avrupa'nın da birçok yerine bayilik verdik. Denizli'de böyle güzel insanlarla birlikte çalışmamız için de çok mutluyuz. Sizin gibi güzel değerli insanları birlikte burada görmek de çok güzel, heyecan verici. Yaptığımız her işi zaten gayet iyi yapıyoruz ama bu iş sizin güzelliğinizle çok çok daha iyi oldu. Hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için. Denizli'ye ve tüm Türkiye'ye hayırlı olsun. Yerli ve milli markamız.
Evet. Bismillah her ayrım başıdır diyoruz. Bir besmele çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizim makas kesmeye başladı değil mi?
Bütün milletimize hayırlı olsun. Türkiye'nin her yerinde bayilikler veren bir firma olduk. İzmir'de kurulan bir firmayız. Hayvancıyız. Aynı zamanda şarküteri zincirlerimiz var. Gıda sektöründe de yabancı değiliz. Burger salonlarımız, ciğer kebap salonlarımız var. Bu Kazan Köfte bizim yeni markamız. Çiçeği burnunda markamız. Şu anda Türkiye'nin hemen hemen her yerine bayilik verdik zaten. Nasip olursa Avrupa'da da birçok yere verdik bayilikler. Şimdi de sevgili Osman kardeşimize emanet ettik Denizli'yi. İnşallah bundan sonraki süreçlere Denizli'de birlikte yürümeyi planlıyoruz. Bütün milletimize hayırlı olsun. Sözü Osman kardeşime bırakalım.
Neler söylemek istersiniz?
Denizde böyle bir güzel lezzeti bize kazandırdığı için önce Yasin Bey ve ekibine çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Bu orijinal lezzeti tüm Deniz'i davet edip böyle denemeyi, test etmeyi davet ediyorum.
Bir kampüsten sonra nerede açılacak? İlk şube burası değil mi?
Kampüsten sonra Denizli'nin birçok noktasında düşünüyoruz. Şu an en az 3 tane. Muhtemelen Çınar, Bayramyeri bunlardan biri olabilir. Şu anda ilk burada başladık. Allah'ın izniyle devamı gelecek.
Çocukların sevgisi çok fazla size. Neden?
Şöyle, biz şu anda geçmişten geleceğe bir yolculuk içerisindeyiz. Bu planı yaparken yaklaşık 4-5 yıllık bir plan bu. Yaklaşık 2 yıldır da bu planı alelen yapıyoruz yani. Göz göre göre, insanların gözüne soka soka çocuklarımıza hamburgerlerine köfte yediriyoruz. Biz bunu bir milli fikir olarak yapıyoruz. İnsanlar şaşırırlar ilk başta, ya işte bildiğimiz köfteden ne farkı var falan derken senin bilmediğin, unuttuğun köfteyi şu anda 5 yaşındaki çocuğuna, 3 yaşındaki çocuğuna yedirebiliyorsun. Sosyal medyamızdan bizi Kazan Köfte sayfasından takip edenler görecektir ki Türkiye'nin yerli ve milli bir fast food markası oluştu. Ve şu anda dünyanın birçok yerine bayilik verdik. Bakın geçtim Türkiye'yi. Türkiye'nin her yerine verdik zaten. Dünyanın birçok yerine bayilik verdik. Avrupa'da da şimdi bayilikler açılıyor. Çok yakında nasip olursa Bremen'de başlayacak, Çekya'da, Bulgaristan Sofya'da, Fransa Bordeaux'da birçok yerde bayiliklerimiz açılacak. Dubai'ye kadar şu an bayilikler verildi. Allah nasip ederse Türkiye'nin milli gururu olmak inşallah bize yakışacak. Burada da sevgili kardeşim bu görevi üstlendi. İnşallah Denizli'ye de, bütün milletimize de bizi tercih eden, bizi yiyen, deneyen ve tavsiye eden herkese de buradan şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Biz normal bir köfte kelimesinden hoşlanmıyoruz. Köfte bizim kültürümüzde olan bir şey. Evet, milattan önce 9. yüzyıllara kadar gidiyor. Ta Babiller dönemine kadar gidiyor belki köftenin ilk oluşumu ama köfte bizim Anadolu topraklarıyla özdeşleşmiş bir ürün. Ve şu anda köfteyi herkes keyifle yiyorsa bunun bir sebebi var. Eskimeyen ustalar. Biz de eskimeyen ustaları bulamadığımız için artık çocuklarımızdan başlayarak köfte aşkını tekrar oluşturduk. O yüzden çocuklar bizi çok seviyorlar. Çocukların bizi sevmesi de bizi ayrı mutlu ediyor, ayrı motive ediyor. Çünkü çocuklar bir şeyi istedikleri zaman gerisi kolay. Öncelikle o çocukları mutlu edelim çünkü o çocuklar doğru olanı seviyorlar, iyi olanı seviyorlar. Onlar kötü bir şey sevmezler. Yani çocuklar bir yere gitmeyelim diyorsa anne babaya gitmeyin. Çocuklar gidelim diyorsa gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz.
Buraya gelebilirler mi?
Ben şu anda şöyle söyleyeyim. Benim bizi ziyaret eden misafirlerimin %50'si çocuk zaten.
18 yaş altı çocuklarımız. Tabii ki yetişkin vatandaşlarımız da bizi tercih ediyor. Çok şükür bütün açılışlarda bunu görebiliyoruz her yerde. Ama çocukların sevgisi gerçekten bize enerji veriyor. Yani biraz önce gördünüz mü bilmiyorum, hediyeler falan getirdiler mesela. Kazan köfte şekilleri yapmışlar. Yani bu müthiş bir olay. Bize enerji veren bir şey. İnşallah bunun süreci de devam ettiririz bu şekilde, sağlıklı bir şekilde milletimize ve bütün insanlığa hayırlı olacak bir şekilde Kazan köftenin büyümesine vesile oluruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Osman Bey, yerimiz nerede? Onu rica edeceğim ben size.
Yerimiz Kınıklı kampüsteyiz. Tam tiyatronun çaprazındayız. Bu dünyaya yayılan bu zincirin içinde biz de bulunmaktan çok büyük bir mutluluk ve gurur hissediyoruz kendimizde. Tüm Denizli'mizi Kazan Köfte'ye bekliyoruz inşallah.
Son olarak marka nasıl oluştu? Kazan Köfte ismi nereden çıktı?
Şöyle, biz ürünü zaten planlamıştık zaten. Ürünleri de büyük kazanlarda pişirme kararı aldık. Çünkü bizim püf noktası dediğimiz bir olay var. Ürünün pişme derecesi, içinde kullandığımız özel maddelerimiz, içindeki o baharat çeşitleri, kemik suyu, tereyağı, birçok etken var orada. Hepsinin bir ölçüsü var tabii. Büyük kazanlarda ancak bu lezzete erişebildik. Yoksa sıradan bir damak lezzeti olmak istemedik yani. Biz dedik ki Kazan köfte olarak net bir şekilde hitap edelim, vatandaşı alalım. Çok şükür vatandaşın teveccühüyle çok daha da iyi yerlere geldi marka. Çok iyi yaptığımızı düşündüğümüz bir ürünü çok çok daha iyi bir hale getirdi yorumlarınız. Şu anda Kazan Köfte'nin ismi buradan geliyor. Büyük kazanlarda yaptığımız için olsa olsa kazan kazandan, win-win'den yani İngilizceden Kazan Köfte'ye getirdik. Yani bu proje ürünü 5 yıllık bir proje yaklaşık. Son 2 yıldır da göz göre göre alelen hizmet ediyoruz. Ve bütün insanlığa bu hizmeti de ulaştıracağımıza eminiz. Şu anda Tayvan'a kadar görüşmelerimiz var. Yani %100 bitenleri size söyledim zaten. %100 aşacağımız ülkeleri söyledim. Bir de böyle %60, %70, %80'de görüşmelerimizde orta sıcak ve üzeri olan görüşmelerimiz var. Yani Amerika şu an orta sıcak ve üzeri yani. Bir sonraki röportajımızda Amerika'yı da duyabilirsiniz bizden. Birçok yerde olacağız Allah'ın izniyle. Buradan Kazan Köfte ailesine destek veren, bizi tercih eden, tavsiye eden herkese teşekkür ederim. Yanımızda olan herkese teşekkür ederim. Bu milli bir markadır. Lütfen ürünümüzü deneyelim, yiyelim. Beğenirsek de kolu komşuya söyleyelim.